Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte yeni sıralı gameplay videosuyla karşınızdayız. Hatta üstüne kadın rolü yaparak karşınızdayız. Eğer sizlerin de hoşunuza giderse bu maç ve videolar hoşunuza gidiyorsa bir like'ınızı ve yorumlarınızı ve hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz ki kanalımız birçok kişinin de önüne çıkmış olur. Umarım hoşunuza gider. Şimdi ise maçımıza başlayalım. Sizlerle bu sefer neden bu şekilde oynadığımızın da bir kanaatini göstereyim. Kadınların genellikle sürekli Angela oynadığını falan zannedenler bakalım bu maçta ne tür bir düşünceye kapılacaklar, çok merak ediyorum şahsen. Yani normalde ben Khufra'yı çok fazla seven bir insan değilim. Kitle kontrolü bol bir karakter de eğer özellikle rakipte çok fazla A P yoksa, çünkü olunca neler olduğunu sizler de biliyorsunuz. Biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ben direkt bir A D C'ye gitmem gerekir mesela ki hemen gidelim mesela ki. İki level olmamıza da az kalmış. Nerede bu herif? Hmm, burada. Ne yapıyor bu? Ne bakalım. Nereye kaçacağım? Konuşuyorum. Güzel. Yakaladım. İndirdik. Güzel güzel. Şimdi benim çıktığım build aslında bakın bu şekilde bir build değil. Sizlere göstermeye çalışırım. Ama erken biterse de ona da ben bir şey yapamam. Selamun aleyküm. Kaçtı lan. Tüh. Aha, Layla'ya buradaymış. Şimdi benim ilk başta da şu kemere bir çıkmam lazım tabii ki de. Çok fazla denemiyorum ben bu kemeri. Özelliği daha değişik olmuş bunun. Çok oldu ama olsun. Tekrar bir A D C'ye gidelim. Chat'i kapattım. O yüzden chat gözükmüyordur sizlere. Hop. Kaçacağım. Oo, nasıl tertemiz kaçıyorsun lan sen? A D C'mizi alsın da onu. Ben gene atlayacağım bu herife. Kaçtı gene. Claude'un hep kaçış mekaniği çok fazla oluyor ya. Aşağımız yol geçen ona olacak herhalde. Kaplumbağayı verdik. Şöyle bir tane de can çalayım. Gene kesemedim mi lan? E daha ne yapayım hocam sana? Üç defa atladım adamın üstüne.
Yani bir daha atlarsam bana kalacak o ki. İyi, kesti herifi. Gayet güzel. Asist alamadık ama olsun. Bizim derdimiz kemer tabii ki de. Bir kemerimizi alalım. Bu bana gelebilir. Canım az diye. Atlayamayacak tabii ki de. Ama ben öleceğim. Of. Komedi gibi ölüyordu az kala. Hemen bir canımızı dolduralım şimdi. Bu itemi çıkmak da ölüm işi gibi bir şey oluyor aslında. Şunu da alalım. Savunmasız savunmasız gidiyoruz. Bir can itemiyle. İyi kestiler onu da. Bizim tankı kestiler. Ne yapacağım bakalım. <laughs> İlginçsin oğlum, ilginç. Oo, Angela'dan güzel bir ulti daha gördük. Cloud'cum burada mısın? Yok, yukarıya gitmiş. E atlayalım gene senin üstüne. Ergen tayfaların sınıfta hocam sın ödev vardı deyip hadi lan Louis'i. Güzel kesti. Evet, kemerimizin neredeyse yüzde doksan sekizini bitirdik. Bu iyi işaret ama kaplumbağayı da boş bıraktık gibi. İyi, almamış kimse. Biz oraya yavaştan gidelim. Selamünaleyküm. Canımızı aldık da ay. O kaplumbağayı gene verdik anlaşılan. Geleceğim mi koçum? Kaçtı. Tam gelmiyor bu çocuk. Canımızı biz gene yenileyelim de. Kemerimizi bitirmemize ne kadarcık gold kaldı? dört yüz seksen istiyor. İyi, kırk gold kalmış. Bu kırmızısına gitti büyük ihtimal. Evet, kırmızısını da almış hatta. Gördüm. Buraya dönerler mi? Döndüler hatta. Oha. Bu kadar seri dönülmez oğlum. Ananı s**. Louis çok geç geldim ben. Fiske atıp çıktı çocuk. Oy. Çarpıştıra çarpıştıra kesiyor milleti. Güzel de. Ben daha ayaz yapıştırmak lazım.
Alice kaça kaç gidiyor koçum? bire üç. M N X. Nike gel çay demle. Mavisi çıkacak çocuğun, acaba mavisine gelir mi bu herif? Gelmemiş. Hatta hemen Akai'ye gitmişler. Şaka yapıyorsun değil mi lan Akai? Of güzel. Akai'yi güzel çıkardık var ya. Ölecekti neredeyse. Kurtardık diyor sonra. Yani hayatımda bu kadar hızlı yenilenen de insan gör-, görmedim hiç. Ne haber canım? Nereye kaçıyor? Boğaz Köprüsü'ne kaçarken doluya tutuldu çocuk. Güzel. Bizimkisi maviye çökmüş de Karina'ya yakalanırsa ölecek gibi. Kesemedi hatta. Kaçtı herif. Şuradan bir kule parası alayım. Ha, pardon, minyon parasını alayım. Hemen Floyd da buradaymış. Atlar mı buraya? Atladı valla. E kaçamayacaksın ki. Boşu boşuna kaçtığınla kalacaksın. Ne güzel yakalandı çocuk. Şimdi şuraları da itelim hızlı bir şekilde. Karina'nın cana bak. Ben nereye gidiyorum? Atlayayım. Yetişmem biraz uzun sürecek gibi. İyi, kestiler. Güzel. Bizim hoşumuza gider. Ben de Akdeniz'e vurmaya çalışayım. Aldık. Tamam, bunu da aldık. Bakalım sıradaki enayimiz nerede? Evet, gördük. Şöyle. Deme be. Ancara içine giresi tuttu. Of, yetişemedim. Alice'im kaça kaç gidiyorsun? dörde dört gidiyor. Akaycığım ben sana nasıl yetişeyim?
Biraz çekilirse o. Böyle bir tane de stun atayım. Bizim Akai yedi stun. Her zaman olduğu gibi bir tane de Athena çekmek şart şu an buraya. Ona atlamadı lan oraya. Hop kestik. Bu bizi atlayacak. Ama beni de kesebilir. X Y'ye bak sen. dörtte dört attı çocuk. Helal olsun. Hemen. Hemen mide doğru yolumuza bakalım. dokuz dakikada otuz bir kill. Gizliyi bir basalım. Cloyd'umuz nerede bizim? Gelecek. Onu tutamadınız mı lan? O kadar. Güzel. Bu da gitti. Hadi koçum. Guniver bir atlasa. Biz atlayamadık bu sefer de. Çok canımız gitti lan. Asist de alamadık. Canımızı götüren rakip ama asistini bile alamadık. Dokunamadık. Atlayamam ki. Can da yok. Of. Öleceğiz. Öldük bile. <laughs> Kuleye vurmak akıllarına gelmemiş bizimkilerin de neyse. Oo, ne kadar <laughs> güzel dalmaya çalışıyorlar. Güllerime bak. Minyonlara bak be. Akıllı minyonlar. Hızlıca vurdular vurdular bitirdiler oyunu. Helal olsun vallahi. Her maçta normal olarak zaten dediğim gibi her kız oynar mı? Oynar oyunu. Ama oynaması gerektiği gibi oynamıyorsa bizim de yapacağımız bir şey yok. Yani sırf bu video için nick değiştirip, cinsiyet değiştirip video çekecek kadar düşmedim gerçi ama ben bu arkadaşı raporlarım maalesef ki ceza yesin diye. Böyle bir saçma oynayış yok çünkü. Evet, bu videomuzda da görmüş olduğunuz gibi Kadın rolünde oynayarak bakalım nasıl bir maç çıkar dedik. Aha böyle bir maç çıktı. Evet, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Şimdiden kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere diyelim.